Yok ona göre şu an yeni duştan
A var, A var, A var.
Bura bura.
Duştan çıktım diye bahane mi var lan?
Bomba!
Ha, doğru.
Ne yaptın lan?
Ne yaptım oğlum ben?
Bir düşman kaldı.
Lan ne oluyor?
Abi
Ace atarsa, ace atarsa game'miş.
Bak sen paşama ya.
Çok Osman bunu çıkar, Osman bunu çıkar.
Nasıl çıkarttın?
Ya, adama sarılacaksın, birlikte Q atacaksın.
Şarap da şarap.
Bu taraftan.
Oo, o ne lan?
Yaşın kaç Jetçik? Pipini pipini yalar.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ben s**erim de siz gider misiniz?
Amca.
Efendim yavrum.
Baksın oğlum sen mi konuşuyorsun oğlan suratlı girme lan araya.
Tamam canım benim, öptüm senin.
Götünü tövbe yarabbim.
Ay ibneye bak arkadaş akşam akşam.
Ben nereye gidiyorum?
Spike B'de düştü. Bir düşman
Gördün mü?
S**tir git lan, s**tir git.
Demek ki git sen de kanka.
Siktirsin amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim.
Çanta yolda.
Adamla birlikte alıyor mu?
Çok iyi lan. Şey, sanki zona çalıyor ilk maçta.
Canı da adam akıllı bekle o ne?
Henüz kullanamam.
Yok hiçbir şey atmıyorlar.
Ne?
Valorant'a hoş geldin hocam.
Dur bizi.
Oğlan oğlan ay oğlan. Ana.
Bunu yapmayacaktım Bruno Fernandes.
Aynen. Hocam Reyna hangi site'de duruyor? Ben o Reyna'yı diyorum şey yapmak istiyorum da. Harbi duruyor.
Çanta yok. Eğlenmeye hazır
Dönüyor. Onun.
Spike A'da
Abi.
Kanka ben soğuğu gösterdim ya. Aynen üç görüş var.
Biri alt F dört atabilir mi?
Neden?
Böyle içimden geldi.
Heyecan sardı.
Canavar
geliyor. Lol da kaçamadım.
Dönelim mi?
Dön dön.
Gel gel.
Oo, bütün ultileri attılar.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kanka bu ne?
Spike A'da düştü.
<laughs> Bu ne oğlum?
Kanka bu ne adam?
<laughs> Seni izliyorum var ya. Bir tane normal adam yok amına koyayım.
Oğlum Burak'ın sesi mi değişmiş lan?
Hayır.
Aynen.
Sen kimi ne sanıyorsun acaba ya?
Bir dakika, şu an kim konuşuyor?
Ben.
Bir konuşsun, kalın sesli olan kim lan?
Ben, Ben.
E, amına koyayım.
F N on üçte Burak var. Roket'te de Kaan abi var.
Kaan abi mi lan bu?
He.
Bir dakika. Ne?
Lan yeni mikrofon şey kulak kaldı ya, senin haberin yok mu?
Sesi değişti oğlum.
Oğlum salak mısın?
Beyin, beynim eridi.
Beni tanıyamadın mı?
Beyler ben de taşak geçmeyin.
Salak oğlum.
Bu emir deme amına koyayım. Geçti.
Side içi var, side içi var.
Nice.
Bomba. Spike düştü. Spike bende.
Aa yardım.
Girilmez zor ama.
Az önce ben de öyle oldum.
Jet jet bir şey yok.
Sky de orada.
What you know about rolling down in the
Nasıl? Nasıl? Nasıl?